Üniversitelerde ilk dersler tanışma dersleri olur. Türkiye'nin çeşitli yerlerine gelir için kimse kimseyi tanımaz. Baktım tam orta sıralarda bir delikanlı oturuyor. Ben efendim çok sık yurt dışına çıkıyorum. Böyle bir sakal saç tipi görmedim hiç. Takabildiği kadar aksesuarlar takmış kulaklarına, bileklerine. Kırmızı bir ceket, yeşil bir pantolon. Buradayım diye bağırıyor. Yani her giren oraya bakıyor. İlk defa tanışacağız ya. Bütün sınıf dönmüş ona bakıyor. Şimdi bu adam ne diyecek, nasıl tanıtacak kendisini merak içindeler. Sıra ona geldi. Evladım buyurun dedim. İsminiz ne sizin dedim. Böyle uzun da boylu, sıraya sığmamış, yan ayağını böyle yan döndürmüş, bana yan tarafta bakıyor. Böyle kaşlar çatık, surat asık, sanki dayak yemiş intikam almaya gelmiş gibi. Düzceli Mehmet dedi sert bir ifadeyle. Allah Allah dedim. Ne biçim isim çocuğum Düzceli Mehmet dedim. Beğenmedin mi yani dedi. Estağfurullah dedi, beğenmedim değil ama böyle garip bir isim Düzceli Mehmet. Şimdi ne sorsa tersinden cevap veriyor. Anadolu'da bir tabir vardır Serkan kardeşim. Bugün hey heylerin kafasına dokunma falan derler ama hey heylerin kafasında bugün dokunmadık. Ne tanışma faslı bitti. Benim efendim bir öğretim üyesi olarak ilk derste ünlü benim on bir kuralım vardır. O on bir kuralı mutlaka paylaşırım öğrencilerimle. Benim nasıl bir öğretmen olduğumu anlarlar. Onlardan da ne istediğimi anlarlar. O pazarlıktır. Birinci kural bana ait. Dersin öğretmeni bir dakika daha geç kalırsa o derse giremez. Eğer o derse geç kalırsam o derse girmem, o derste ücretini almam. Bu benim birinci kuralım. İkinci kural öğrencilerime ait. Benden sonra gelenleri sınıfa almam. Herkes zamanla geri yerlerini alır. Üçüncü kuralım, bizim sınıfta asla kimse kimsenin sözünü kesemez. Herkes dilediği fikri ve görüşünü dillendirir. Çok güzel bir özgürlük ortamı vardır. Ondan dolayı zaten acizane bizim diyaloglar bu ortam nedeniyle çok iyi başlar. Şimdi bunu anlatırken elini kaldırıyor. Hoca bir dakika dedi. Bak dedi, seni uyarıyorum dedi. Sakın bana kural koymaya kalkma. Ne bu kardeşim? İlkokulda kural, ortaokulda kural, lisede kural, alnınızı kuralınızı başınıza çalınır dedi. Ben bu çağa gelmişim, kimse de kural mural koyamaz bana dedi. Allah'ım bir anda beklemediğim bir çıkış. Hani bizim öğrencilerin çok büyük kısmı benden dolayı gelmişler ya, bir anda bir grup kalktı ayağa. Güya beni savunmak için. Benim zoruma düştüğümü zannetti çocuklar. O galiba Anadolu çocukları. Hepsi hasbi. Dediler sen ne diyorsun dediler ya. Bu ne biçim çıkış? Bir yerde insan varsa kural vardır. Bir de sen o kurallar uyma bakalım. Biz adam nasıl kurallara uyduruyoruz diye bir grup kalkıverdi böyle. Hemen araya girdim. Eyvah dedim, ilk derste kavga çıkacak. Dedim çocuklar herhalde biz Mehmet'i yanlış anladık dedim. Herhalde Mehmet demek istedi ki ya hocam biz koca koca gençleriz, zaten biz kurallara uyarız. Kurallar kurallar uymayanlara konur. Ya kurallara uyanlara kural konur mu herhalde demek istedi dedim. Aslında öyle bir şey demek istememişti ama yumuşattık biraz ortamı. Dersi bitirdik. Benim odam efendim e, sınıfın yanında yakınız. Çıktım kafamdan dedim ki biraz dedim böyle biraz bir vefa duygusu varsa gelip bana bir teşekkür eder. Çünkü orada ona yardım etmesi bir ton dayak yiyebilirdi belki. Odamın önüne geldim, baktım bir patır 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 koşarak geldi, ceketine çekiverdi. Saygısızca, döndüm uzun da boylu bu. Hoca bana bak dedi, niye korudun sen beni o sınıfta dedi. Bir daha beni koruma, kendini koru. Allah'ım iyilik de yaramıyor. Neyse odaya geçtim, bizim çaycıda çay yetiştirdiler teneffüste. Tuttum elimden gel bakalım dedi. Odaya aldım.
İşte çaycı çay getirdi, işte bir tane verdim. Ya hoca dedi çok umursamaz bir tarzda. Sen iyi bir adam mısın dedi, yoksa rol mü yapıyorsun? Evladım ben bu memleketin vergilerinden maaş alıyorum. seksen milyonun vergisinden maaş alıyorum. Benim seksen milyona borcum var. Onun çocuklarına borcum var. Sana ben niye rol yapayım? Hiç unutamıyorum. Eline çay bardağını aldı. Hocam biliyor musun? Hayatımda ilk kez bir öğretmen beni odasına davet etti. İlk kez bir öğretmenin çayını içeceğim ben. Eyvah dedim biz öğretmenler. Ceza kesen, disipline veren, döven, kovan, atan, defeden, yahu kendi ellerimizle anarşistleri yetiştirdik. Mehmet'le ilk gönül bağımız orada kurulmuştu. Acizane böyle zaman zaman evde fakir fukara çocuklarla beraber oluruz. İşte dershanelerimizde. Mehmet'e davet ettim. Mehmet sen de gel dedim. Hocam ben gelmem senin davetine dedi. Neden dedim? Şimdi sen beni, bana yemek yedireceksin. Mehmet'e yemek yedirdim diye herkese anlatacaksın. Çok onurlu bir çocuk. Çok da zeki bir çocuk. Tabii Allah falan inanmıyor. İyi bir ateist. O zaman kolay var dedim. Gel sen yemek benden, bir kilo baklava gel. Baklava da senden dedim. Hocam o zaman olur dedim. Efendim şu an acizane benim hayatımdaki en büyük emanetlerden birisi Mehmet'in bana getirdiği baklava kabı. Çünkü üzerine bir cümle yazmış. Beni davet eden hocama saygılar sunar, ellerinden öperim. Bir şey fark ettim. Kötü diye bir insan yokmuş. Kötülüklere bulaştırılmış insan varmış. Zararlı diye bir insan yokmuş, zararlara bulaştırılmış bir insan varmış. Gönlüne girilmemiş bir insan varmış, önemsenmemiş bir insan varmış. O kural çok ünlü. Gönüllere girmeden kafalara girilmiyor. İşte bize Mehmet'in hikayesi orada başladı. Sekiz ay aralıksız biz gece gündüz Mehmet'le beraber. Sekiz ay. Mehmet öyle hatıra, gönüle bir şey kabul etmez. Ya ya zavallı Halit Hoca bir saatte beri konuşuyor ya. Zavallı yoruldu. Tamam hocam anladım diyeyim. Demez. Hayır hoca kusura bakma ben bu konuda ikna olamadım. Git kendini yetiştir ondan sonra gel. Bakarsın gecenin saat üçü telefon çalar. Bakarsın Mehmet. Hocam rahatsız mı oldun yoksa? Ya çocuğum iki saat daha izin verseydin bari sabah namazı olurdu. Sen Halit Ersoy olmaydın kardeş. Aynı tabir böyle. Hem özetliyorum. Mehmet'te biz müjdeler beklediğimiz günler yaklaşmıştı. Önüme gelen gönül büyükten dua istiyor. Böyle bir kahraman bir çocuk var. Eğer bu iman hakikatlerine muttali olursa çok büyük hizmet vesile olacak diye. Bir gün cuma günüydü, hiç unutamıyorum. Odama erken gelmiştim. Baktım kapı açıldı, içeriye Mehmet girdi. Öyle bir duygusuydu ki anlatamam. Çok tatlı gözleri vardı Mehmet'in. Baktım kucağına Lemalar kitabını basmış. İçeri girdi. Hocam selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedi. Hocam ben bugün namaza başladım. Hocam ben Allah'ı inkardan geliyorum. Bütün namaza başlayamadım. Hocam benim halim ne olacak dedi. Mehmet öyle bir dönüş yapmıştı ki. İnanın her gün sabahlara kadar namaz kılıyor. Hemen Kur'an okumaya başladı, cevşene başladı. İnan bir ayda altı kilo vermişti. Çağırdım ya çocuğum Allah aşkına dedim. Bunda bir usulü var. Yani bir kulluğun da bir usulü var. İntihar ederek böyle bir kulluk olmaz. Hocam sen beni hala anlamadın mı dedi. Ya ben Allah'a inkardan geliyorum. Ben hesap vermeye gidiyorum. Ben sen gibi yatamam uyuyamam dedi.
Bir şey fark ettim. İman hakikatlarını karşımızdaki muhatabın seviyesine uygun şekilde anlatabilme, onunla bu hakikatleri paylaşabilme gibi bu kabiliyeti sahip olan kardeşler tebliğ ehilleri giremedik gönül bırakmazlar. Hele o halis niyetli olduktan sonra asla Cenab-ı Hak o kapıyı kapamaz. Biz şuradan şu dersi çıkartmalıyız. Ben acizane nefsim için söylüyorum. Efendim, kazanılmamış insanlar gönüllere girilememiş insanlardır. Biz ancak gönüllerine girdiklerimizi kurtarabiliyoruz.